Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Morde ile oyun taşınırımı size göstermeye çalışacağım. Hemen geldiğimde ekranda göstereyim. Yenilmez ürünü aldım. Şimdi karşıma Darius olduğu için böyle biraz agresif oynamayı düşünüyorum. Bir de kendime çekeyim, çok fazla minyon var. Büyük ihtimalle kapışmayacak. W'ye bastık, kalkan kazandık. Hayatını alsam benim için yeterli olur. Öldü. Bir kere vurayım şöyle. Çok güzel. Flash'ını da aldım. Ghost'unu da aldım. Darius'a karşı oynarken yapmanız gereken tek şey üzerinize beş kama yaptırmayacaksınız. Çekeyim kendime. Bakın uzun süre kapışmıyor bende. Tam kapış hadi, beş kanama yap, ne olacak ki? Q'yu attım. Geriye çıktım. Q'sunun dışını yememek için böyle yaptım. Bayağı da hasar vurdum. Morde W yeteneği sayesinde üzerine aldığı hasarı kalkana dönüştürebiliyor. Ne kadar çok hasar alırsanız o kadar çok kalkan kazanıyorsunuz. Yeniden W'ye bastığınız zaman da bu kalkan iyileştirmeye dönüşüyor. O yüzden takasları kazanabiliyoruz. Yeniden çektim geriye. Ultiyi aldım. Q'yu attım an gitti. Burada bir keseyim. Bu kadar basit. Büyük minyon dalgasında kaçırdı. Şu anda lane'i kaybetti. Herhangi bir karakter öne geçtiğiniz zaman mutlaka şu kısımdaki X P barına bakın. Rakipten önce altı olup bir anda ulti alıp onu kesebiliyorsunuz. Böyle ince dikkat ederseniz takasları kazanmanız da kolay olur. Hazır base'e gitmeden önce de ufak bir hatırlatma yapacağım. Bana destek olmak isterseniz de alttan videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Base'e gittiğim zaman sömüren bakış eşyası aldım. İlk olarak Vadiran'a gideceğim. Vadiran sayesinde gerçek hasar vurabileceğim ve iyileşebileceğim. Uzun süre takaslarda hayatta kalacağız. Kesmem de çok kolay olacak. Bu kişinin her karakterde yaptığı bir hata var. Ezbere eşya almak. Her maçta Morde'ye Vadiran almayın. Karşı takım çok kırılgandır. Yakaladığınız zaman tek atmak isterseniz füze kemer de alabilirsiniz. Hem sizden kaçamazlar. Da takımın tanka ihtiyacı vardır. Uzun süre fightlarda kapışmak isterseniz çapraz da alabilirsiniz yani. Bu yeteneğimiz birimler tek başınayken çok daha fazla vuruyor. Yani şuraya Q atarsam çok daha fazla vurabilirim. Gel buraya. Kısım devreye girdi. Yeniden Q'm geldi. Attım. Yarı canını bıraktım. W iki kere bastım. İyileştim. Hiç canım gitmemiş gibi bir şey oldu şu anda. Takası bu şekilde kazanabilirsiniz. Peki ölmek için mi geldin ya? Tamam gel şuraya. Seni alayım ben o zaman. Böyle olmaz zaten. İyileşemedi. Ne yapacaksın şimdi burada? Yazık oldu bu Darius'a ya. Şakayı da alalım mı? Kaçma. Atayım Q'yu keseyim. Bir kere vurdum hadi. Şöyle kestim. Çok iyi oldu. Ben de güzel öne geçtim diye sevinirken skor tablosuna bir baktım. beş bir A D C var. LoL'de bir takımın bot lane öne geçerse genelde oyunu kazanıyorlar, aklınızda bulunsun. Ben benim açımdan bu oyun biraz zor olacak. Bu sefer öldüm çünkü ultim yok.
Bir Darius mu aldı? Evet, yapacak bir şey yok, benim hatam. Az önce yaptığım hataya büyük ihtimalle birçoğunuz yapıyorsunuzdur. Ulti yeteneğiniz bekleme süresindeyken sakın önde durmayın. Yoksa gank yerseniz direkt ölürsünüz. Morde biraz yavaş, yani antal şampiyon olduğu için gank yediği zaman kaçamıyor. Ultimiz olduğu zaman jungle ya da top lane'i ultimizi alıp kesebiliyoruz. Böyle avantajımız oluyor. Şu anda ultim olduğu için de bayağı bir açıldım yani. Korkmadan oynayabilirim. Base'ten gereken de vaadlerini bitirdim. Artık uzun süre kapışırsam gerçek hasar vuracağım ve iyileşeceğim. Gel şu geriye. Bir de Q'muya bakalım. Ben kule altı bunu böyle dürterim ya. Çok da güzel hasar çıkarıyorum şu anda. Kendinden dürteyim mi? Birazdan ölecek bu gidişle. Tutuşturum da var zaten. Öldü. Tutuştura gitmiş olması gerekiyor mu? Evet. Tilt olmuştur bana. Şurayı ittireyim hemen bir. Arkasından da hemen Vladimir gelmiş. Ultimi basayım sana. Tamam, gel şuraya ya. Aldım. Flash atmak zorunda kaldım. Çok iyi oldu. Çok fazla kastığım için bu sefer ikinci olarak Rylai alıp da geldim. Rylai sayesinde yeteneklerim yavaşlayabilecek. Yani pasım devedeyken Darius benden kaçamayacak. Diğerleri de aynı. Aslında şu andan itibaren Darius benim için çok önemli değil. Çünkü karşı bot lane yok etmiş. dokuz iki Lux var. Support bir de bu. yedi birde Ez var. Gel şuraya, kulenin menzilinden çıkalım. Bir de Q'miye burada. Normalde ben bu maçta midde böyle hareketli bir şampiyon oynasaydım, Diana, Talon, Katarina, Fizz gibi bota giderdim. Karşı botu da kesmeye çalışırdım. E, top lane oynadığınız zaman bota gidemiyorsunuz. Gitmek için bir ışından almanız lazım. Tamam, kestik. Artık base atayım yoksa inhibitor kulesi gidecek. Ben base'e geldim de bizim mid kulesi kalmamış. İyi ki inhibitörü bırakmışlar. Benim bir şekilde Ez'i kesmem lazım. Üzerinde bin gold var çünkü. Ama çekemiyoruz. Aldım. Buradan kaçamazsın ya. Q'muya bakalım. bin gold'umu da aldım. Çok iyi oldu. Lux tekledi mi? Yok etti beni. Bu hasar neydi? Ne kadar garip ki şu anda bir anda oyunu verdik. Sadece merkezimiz kaldı. Yani benim kasmam hiçbir işe yaramadı. E çünkü LoL takım oyunu. Ne kadar kasarsanız kasın. Bazen böyle oluyor işte. Bitti. Yapacak bir şey yok. Geçen oyun kötü bittiği için ben de bir maç daha gireyim dedim. Bu sefer karşım Urgot var. Oraya wardladım. Böyle görmüyor gibi geçiyorum. Bu tarafa giderken bir Q'yu atalım şöyle bir. İlk olarak E'sini açmış. Oyun başında keser miyim? Yanında varken almam zor sanki. Çünkü Q'm çok fazla vurmuyor. Urgot'a göre biraz menzilli olduğum için böyle uzaktan Q'mla dürteceğim. İkimiz de iki level olduk. Şöyle bir Q atayım. Ele çekelim.
Tamamdır, E'sini yemedik. Flash'ını alsam yeterli benim için. Güzel oldu. Böyle birebirleri kazanmak istiyorsanız karşınızdaki şampiyonu bilmeniz gerekiyor. Yani potansiyelini falan bileceksiniz, ne yapacaklarını. Bu bilme konusu da ne yazık ki tecrübeden kaynaklanıyor. Yani böyle video izleyerek tamam bir şeyler öğreniliyor da oynamanız gerekiyor ve çok fazla oynamanız lazım. Hayattaki her konuda böyle zaten. Tecrübeler kazandırır her zaman. Urgot birazcık açılsın diye de bilerek geriye çıktım. Böyle Q'mu yersen çok iyi olur. Nasıl attın beni? Güzel kestim ya. Q'yu kaçırsam ölecektim ama. Bu sefer de Lee Sin geldi. Ne yapacak bir şeyim kalmadı. Az önce ne yaparsam yapayım her türlü ölecektim. Jungle öldüğüm için herhangi bir sıkıntı olmadı. Önemli olan Urgot almasın. Tamamdır, geriye zıplatamadı. W'ye bastım. Kalkan kazandık. Q'mu yedi. Flash'ı yoktu. Kalsın burada o zaman. Tutmam lazım yani. Buradan Q'yu atabilirim. Bizim minyonlar da vursun da ben de altı olayım. Bakın X P barım doluyor. Bu sefer Q'mu yemedi. Ama kaçmayacaksın ya. Geri gel. Aldım. Ulti atmaya da gerek kalmadı. Minyon dalgasını da kaçıracak şimdi. Tam yerinde kestim. Yeri kaldı. Minyonları aldıktan sonra base'e gidip ilk olarak Rylai aldım. Artık yavaşlatma özelliğim var. Urgot'u elime çekersem büyük ihtimalle kaçamayacak. Bakın bayağı yavaşlıyor. Ne yapsın şimdi bu adam? üç tura attım. Hala yavaşlıyor. Q'yu attık, kestik. Ultisi çöpe gitti. Ben genelde böyle çok öne geçtiğim zaman ilk olarak Rylai'de alabiliyorum. Kartopuna bağlamak, yani daha çok kill almak bana göre daha kolay oluyor. Çünkü kaçamıyorlar. İkinci olarak da bizim takımda tank olmadığı için bu maçta şahbaz alayım. Birazcık takımı korumaya yönelik oynayayım yani. Önde durup da ölmeyelim. Bu sefer de base'e gidip çelik atma çizme bitirdim. Artık Urgot'un normal saldırı bana çok az vuracak. Yeni kullanacak mısın? Artık kullanmıyor da ya. Yaptığım hataydı. Kum gelmezse öldüm. Ne kadar fazla vurdum. Çok garipti ya. Bir de kuleyi de bayağı tankladım. Yine korkmadan Urgot'un üstüne gidiyorum. Büyük ihtimalle kaçacak, tam mı dediğimi yaptı. Bakın artık E'sini bile bana kullanmıyor. Biz bunu bırakalım. Bilerek bu kısma geldim de kesin ward var yani. Gel şuraya. Bir altına atacak mı beni? Öldü ki yazık oldu. Lee Sin de insek atamadı bana. At şu ultini. Bir de kaçırdı bir de. Keşke kuleyi alabilsem. Gel buraya Lee Sin. Bak W'm var. E alamayacaksın zaten. Sen de şöyle bir öl bakalım. Bu sefer de base'e gidip hemen şahbazı bitirip de geldim. Büyük ihtimal Urgot artık bende hiçbir şekilde kapışmaz. Dur bakayım bana bir. Hemen geriye çıktım, geriye fırlatmasın diye. Yeniden şöyle bir Q atalım. Kuleyi çok rahat tanklayabiliyorum artık.
Ultisini yemeyelim. Taş atmak zorunda kaldım. Gel şuraya. Ultisi gitti, yazık oldu sanki değil mi? Birazcık ümitlendirdik ya. Üzüldüm adama. Mecburen base atmak zorunda kaldım çünkü alev ejderi varmış. Ultimin gelmesine beş saniye var. Lee Sin'i almaya çalışacağım. Nerede bu? Ultiye gerek kalmadı ki. O zaman dur Twitch'i alayım. Çok rahat aldım zaten. Çok oldu. Ejderi kim aldı? Biz alabilecek miyiz? Tamam, bu da gitti. Güzel, Jinx aldı ejderi. Ben şu an ölmüyorum. Bir de yavaşlatıyorum. Best öldü. Bu da bende kaldı. Mükemmel oldu. İyi ki gelmişim bakın. üçte üç attım fight'tan. Skor tablosunu size göstereyim. Bakın bu sefer bizim bot lane'imiz çok önde değil. Geçen maçta geri kalmışlardı ama karşı bot çok öndeydi. Bu sefer durumlar eşit. Bu sefer de ben öndeyim, o yüzden böyle oluyor. Yine karşı bot en önde olsaydı büyük ihtimalle bu maçta gidebilirdi. Kesin gelir misin buraya? Tanklıyorum. Tanklamak hata mıydı? Lee Sin'in ölmesi gerekiyordu ya. Şimdi takım inhibitörü açtık. Zorlasak mı? Zorlamayalım bence de. Ne yapıyor böyle? Ben ulti almak zorunda kaldım mecburen. Kestim şu anda. Twitch de gitti. Flash atmak zorunda kaldım. Kuleler bana vursa da büyük ihtimalle like ulti sayesinde alacaktı. Güzel. Tam ucundan kestim. Bayağı iyi oldu. Bence şu bottaki kuleyi açmamız lazım. Bizim takım fark etmedi galiba. Minyonlar gelmişti. Buraya bir yardım lazım da. İyi ki yardım lazım dedim. Bizim bot direkt base'e gitti. Bende de ulti yok. Hadi aldınız mı bunu? Güzel, bende kaldı. Oha, jungle ne kadar fazla vurdu öyle. Anda maç bitti galiba. Kesin atlayamaz zaten ya. Kuleyi bir açalım hadi. Daha da uzamasın. Pyke'a da ölmek istemem. Bakın ultisi varmış. Ölmedi de. Bence bizim A D C'lerin alması gerekiyor onu. Yavaşlattım. Çok iyi. Pyke da gitti. Hadi vurun bakalım buna. Güzel. Kazandık maçı. Şunu da ben alayım mı? Bayağı iyi oldu. on beşe üç bitirdik oyunu. Bu maçta yirmi dört K yakın hasar vurmuşum. Çok fazla olmasa da bence gayet iyi. Geçen maçta Morde'yi tam göstermesem de bu oyunda bence ne kadar güçlü olduğunu tekrardan göstermiş oldum. Son olarak da eğer ki video hoşunuza gittiyse bana destek olmak isterseniz de alttan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?